Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Furkan, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars Challenge'in ikinci, üçüncü bölümüyle daha karşınızdayım abi. Bugün Brawl Stars Challenge'in üçüncü bölümünü çekmeye karar verdim. Olayı size baştan anlatayım. Şu anda e, adı işgaline gidiyoruz. Bak sizin için e, sadece Dynamike ilk dörde giremezsek arkadaşlar buradaki işte kötü e, birin, işte bundaki şeyleri hesaba işte bir kötü yapacağız. Yani kötüleyeceğiz. Mesela öncelikle şunu edeyim. E, buradaki günlük fırsatların hepsini al, satın alacağız. İkincisi kulübe girip şu anda bir kulüpteyim. Buraya küfür edeceğiz. Üçüncüsü de arkadaşlar e, bir karakteri yükseltme. Bir tek şeyimiz var. Arkadaşlar ben <laughs> yükseltmek istemiyorum. Neden derseniz hesap zaten yeni hesabım, buna karakter çıkabilir. Küçük, düşük kupada olduğu için. Bu yüzden bunu görev yüzde yüz yapmam lazım. Evet arkadaşlar hemen e, o zaman ilk maçımıza gidelim. Arkadaşlar bu sizin için daha iyi. E, çünkü bir tek Dynamike ve adı işgali. Adı işgaline Dynamike ne kadar iyi olur bunu hiç bilmiyorum. Evet şimdi şu kutudan başlayalım. Evet şuradakini de alalım. İnşallah birisi gelmez. Abi bu adı işgalinin Dynamike o kadar zor ki inanamazsınız abi. İnanamazsınız. O kadar ki zor. Peki Piper'a bir gidelim. Piper yenge gel buraya. Gel gel gel. Kaçma benden, kaçma. Evet. Neredesin lan Piper? Aha bu geliyor. Kamil defol git oğlum. Kamil dört yüz elli altı. Aha bir. Hadi ilk dört lan. Hadi. Abi şimdi gelecek bu adam. Oha gelmiş. Neyse abi bir dakika. Bir kişi daha aldı benimle aynı anda. Ya dört ya beş olacak. Bastım. dört yes. Evet arkadaşlar. İlkini yaptık. Ee, şuna bir reddedelim. Evet şimdi ikinci olarak öbür maçımıza geçelim. Tekrar oyna dedim. Dynamite'leri görevimiz varmış iyi. Bugün de yan hesapta çekmek istedim arkadaşlar. <laughs> Ana hesapta iş artık ne altın kaldı arkadaşlar ne elmas ne de yapılacak bir ceza. Yan hesap en azından biraz daha altın bakımından iyi. Evet.
Şuradaki Poco'ya bir ismi ne lan bunun? Ama bunun ismi Ateş. Kanka ateş gibi herif ya. Ateşliyor kanka, ateşliyor. Abi ben şuradan bir tüysem var ya, onlar olur da. Lan Edgar. Allah belanı versin Edgar senin ya. Allah senin cezanı versin oğlum. Evet arkadaşlar, şimdi ilk cezamız olan günlük fırsatların hepsini alıyoruz. Ha, bunlar bir işe yaramıyor. Ama neyse ya, altınım da çokmuş. Zaten şunu alamıyoruz. Dynamike aldık. Bull, Shelly ve bitti. Tamam, şimdi direkt maça giriyoruz. Şu iki maçı daha yapınca o zaman Mega'yı da açarız. Video biraz daha uzun olur o zaman arkadaşlar. Buraya. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda da bir tane benim hiç çok zorlandığım bir kişiyle bir V S atacağız. V S'de bakalım o mu yenecek ben mi? Piper V S atacağız. Hatta siz bu videoyu izler, izledikten sonra bile gelebilir. Onun için kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Kulübe bir abone olun arkadaşlar. Bir dakika bir dakika. Abi aa, dur dur dur. Allah belanı versin senin. Allah bin belanı versin. İt. Evet. Abi. Aslında küfür etmeyek ya. Random atıyoruz arkadaşlar. Bu da zaten Supercell'de bir yasak. Şöyle tıklıyorum abi. Gönder. Tamam hadi bir tane de bir kere daha yapalım. Tamam abi. Şu beni bildirmezler. Supercell görmezse iyi bir şey abi. Abi bir kere daha var ya, Shelly'yi vallahi yedi yapamam. Vallahi yapamam. Bu zaten son challenge. Son kez girdim. Ondan sonraki yapacağım şey şuradan Mega'yı açmak ve oradan karakter almak. Karakter. Neredesin lan Colt? Aa bak lütfen bu maç ya, bu maç öldürmeyin. Daha bir şey istemiyorum ama şu Dynam bir bari yok muydu lan? Nerede lan bu bari? Abi ben buradan çıkacağım. Abi oradaki kimdi lan? Kimdi lan sen? altı hadi beş dört. Hadi abi beş. Abi şimdi öleceğim, ben kafayı yerim yemin ediyorum. Aha tamam abi. Görev başarılı. Şu an sadece kupayı oynuyorum abi. Geçmek adına kupa kasalım. Heh, Brock. Brock. Lan abi göremedim.
Kardeşim Allah Allah Allah. Abi ben bu adamı alamam ama bak. sekiz yükü var adamın. Allah belanı versin. Adam uzaktan vurdu aldı biz lan. Neyse arkadaşlar. Şimdi son bir maça girelim. Şöyle altmış sekizde mega var evet arkadaşlar. Dynamike'ın son maçı, ondan sonra mega'yı açalım. Karakterimizi alalım. Sonra videoyu kapatalım. Evet, maçı buldu hemen. Abi oyunda Amber var. Allah belanı versin. Biz Amber'ı öldürürüz. Amber'ı dibine girsen öldüremezsin abi. Şu Dynamike alırım ama bak. Dynamike seni affetmem kardeşim. Dur dur dur. Dur bro. Abi her şey Amber'ın yüzüne bak. Gel bir bile engel oluyor adam ya. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ah onu yedin. Şunu da ye la. Hop. Abi bir yandan Nita Allah belanızı versin. La oğlum seni ben alacağım lan. Allah belanı versin senin ya. Neyse bir maça daha girelim. Video yine on dakika olacak. Abi on dakika olan videolardan vallahi nefret ediyorum. on dakikalık şu an siz on dakika izliyorsunuz ama arkadaşlar siz on dakika olarak izliyorsunuz ama biz yarım saattir kayıttayım şurada. Bunun montajı falan var. Aha, aha dur dur dur. Dur dur dur. Hop babalar gibi. Evet arkadaşlar Türk'ün gücü. Çinli'yi aldık. Abi şimdi Brock biz ateş ettik. Korona olmayak. Evet gel buraya Jesse. Gel gel gel. Abi ben Dynamite'de niye böyle yapıyorum? Hadi oğlum bak son kişi al da şunu. Tamam şimdi boşuna orta attık. Şu an sadece kupa kasma. Abi bolun da dibine girilmez ama ya. Vallahi şu an saçma hareket yaptım. Neyse. Evet sekizde sekiz yaptık. Ve beş yüz jeton da geldi. Geldiği gibi de mega'ya bastım. beş yazdı. Tüh be. Evet. Evet arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şu videomu izlemediyseniz gidin izleyin. Bunu da izlemediyseniz gidin izleyin. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Abi video kapanmadı. Bir dakika.